Evet, daimi teknoloji editörünüz Anıl Keskinbaş karşınızda. Her zaman olduğu gibi teknolojiyi en son noktasından takip etmeye devam ediyorum ve bugün saçma sapan bir video ile karşınızdayım aslında. Hard diskimi değiştireceğim. Oldukça heyecanlı bir gün benim için, o yüzden kayıtlara geçmesini istedim. Şu anda <laughs> ekranın sol tarafında görüyorsunuz. Bu testleri yapınca çok güldüm. Sizinle paylaşmak istedim. Şu anda kullanmakta olduğum hard diskimi 1442 gün 18 saattir <laughs> çalışır vaziyette tutuyormuşum. Kullanıyormuşum. <laughs> Tahmini kalan kullanım ömrü 0 gün. Ölmüş alet, cesediyle oynuyormuşum. Toplam başlatma durdurma sayısı 98.089 olarak kayıtlara geçmiş. 1442 günü yıla böldüğümüzde 4 yıla yakın bir süre karşımıza çıkıyor. Ancak ben bu hard diske çok çok daha uzun bir süredir sahibim. Bir ara ben bu hard diski yanlışlıkla formatladım falan. İçindeki bütün verileri sildim. <laughs> Sonra geri kurtardım. Bu hard diskin başından geçmeyen kalmadı. Bu hard diski yanlış hatırlamıyorsam 2000 ne zaman almıştım ben bu? Çok oldu. Hani 5-6 yılı en az devirmişimdir. Biliyorsunuz hard diskler çok öyle dayanıklı cihazlar değildir. Çünkü mekanik diskleri vardır ve en ufak darbeye falan zaten dayanıksız. Öte yandan mekanik sonuçta tozlanıyor ediyor, bozuluyorlar. Bir de bu harici bir hard disk. Ben yıllardır bu ölü hard diskle beraber sizlere içerik üretiyorum. Yıllardır tabii oyun oynamayı falan bıraktım bu hard diskten ama videolarımı falan bunun içine kaydediyordum. Çünkü 1 TB'lık alan iyi. Tamamen çöp kutusu gibi kullanıyordum. İçine yüksek kapasiteli dosyalarımı atıyordum, videolarımı, kayıtlarımı atıyordum. Sonra render alıyordum ama tabii bilgisayarı falan aşırı yavaşlatıyordu. Özellikle video renderına girdiğinizde bayağı yavaş çalışıyordu. Tamam dedim artık, hani baktım fiyatlar falan da uçuyor. Bunu yenilemek lazım. Aslında ben daha bunu kullanmak istesem kullanırdım. Çünkü çalışıyor ve ben bir şey çalışıyorsa kolay kolay ellemem onu. Her ne kadar beni zorlasa da ve disk yüzeyinde 16.376 tane bozuk sektör olsa da Anıl Keskinbaş her zaman teknolojiye sırtını dayar. Çok güzel bir şekilde çalışır. Çalıştığı sürece benim için sorun yoktu. Çünkü oyun falan oynamayı bırakmıştım ben. M2 SSD'ime geçtim kendi bilgisayarımda. Oyunlar konusunda sıkıntı yoktu ama şu yüzden hızlı bir şekilde değiştirdim. Çünkü benim video kayıtlarım burada dediğim gibi. Bazen bir oyunu baştan sona oynarken kayıt alıyorum. İşte yüzlerce gigabyte video kaydı oluyor. Şimdi bir gün açarım bilgisayarı, artık ömrünün son zamanlarında bile değil, ölmüş cesediyle oynuyorum. Bir gün gider o kayıtlar, ben kafayı yerim. Dedim hemen aradan çıkarayım, fiyatlar vesaire de çok oynuyor. Bugün karşımızda neymiş bu? Hemen sizlere söyleyeyim. Şöyle bir göstereyim. XS1000. Evet, Kingston'ın, ben size ayrı görüntü gireceğim, merak etmeyin. Kingston'ın harici SSD'sini aldım arkadaşlar. XS1000 olarak geçiyor. 1 TB'lık, 1000 MB'lık yazma ve okuma hızına sahip olan SSD ile karşı karşıyayız. Neden harici aldın, niye M2 almadın diye sorarsanız, ilk olarak M2 slotlarını doldurdum. İkinci olarak taşınabilir olması benim için önemli. Arada sırada sağa sola gidersem video kayıtlarımı götürüyorum. Ayrıca çok da öyle 4000 MB'miş, 5000 öyle şeylere ihtiyacım yok. Görüyorsunuz aşağıya koydum. Benim şu an kullanmakta olduğum hard diskim 79 MB bölü saniye ile <laughs> çalışıyormuş. Aşırı şaşırdım. Tamam, hard diskler yavaş da sanki 150'ye kadar çıkıyordu normalde ama benimki tabii bayağı pörtlemiş. Tamam işte bugün sizlerle karşınızdayız. Hemen kutusunu açalım. Bu arada söyleyeyim, bu sponsorlu falan bir video değil. Sponsorlu bir video falan olsaydı muhtemelen herhangi bir firmanın 10.000 MB'lık bir SSD'ni açıyor olurdum. Ancak benim bunları çalıştıracak bilgisayarım da yok. Port yok.
<laughs> Öyle saçma bir şey var. Ama sanırım benim bilgisayarımın anakartı bunu destekliyormuş. USB 3.1 Gen 1 sanırım portuna sahipmiş. Deneyeceğiz bakalım. Çok da önemli değil. Hani bunun yarısını alsam bana yeter. Çok da öyle hız değil de daha çok güvenli depolamaya ihtiyacım var. Kingston güvendiğim bir marka. Sponsoru değil, gittim kendim paramla <laughs> aldım maalesef. Bu videodan sonra da bana hiçbir depolama markası muhtemelen sponsor olmaz. Malum. Yani test edecek cihazım yok. Ama yeni nesil konsollarım var ha. Onları denemek isterim. Belki bir gün onları da deneriz. PlayStation 5'e falan da bir SSD takarız, deneriz. Onları da yapmak güzel olur. Hadi bakalım şöyle bir açalım. Evet, ilk dikkatimi çeken şey kutunun tasarımını falan boş verin zaten. Boyutu oldu arkadaşlar. Hani neredeyse elim kadar bir boyutu var. Ki bu kutusu daha bunun kendi içi vesaire olacak. Şöyle bir controller'la karşı karşıya getirdiğimde controller'dan ufak, siz düşünün. Bakalım şunu bir açalım, nasıl bir manzarayla karşı karşıya geleceğiz. Şurada bir güvenlik bandı var. Onu hemen bir kıralım bakalım. Bandından yırtmadan tabi. Yırtmazsak iyi olur derken yırtmaya başladık. Tamam, böyle bırakalım. Başına bir şey gelirse geri göndeririz. 5 yıl garantisi varmış, ne güzel. Şöyle açalım bakalım. Evet, inanılmaz bu kutunun neler çıkıyor bakalım içerisinden. Şöyle direkt olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Type-C girişi kullanıyor. Type-C ve Type-A taraflı kablo çıkıyor. Benim için daha iyi çünkü benim bilgisayarımda sadece bir tane Type-C girişi var. Bu güzel bir kablo ancak internette pek çok kişinin Type-C'den Type-C'ye kablo çıkmadığı için eleştirini gördüm. Benim için öyle bir dert yok. Evet. Bu şekilde SSD'miz bizi karşılıyor arkadaşlar. Oldukça hafif. Tabi böyle bir kendi ağırlığı var. Hani ucuz plastik hissi vermiyor, onu söyleyebilirim. Bu güzel olmuş. 1 TB arkadaşlar. Şöyle oldukça da sağlam. İşte tamam. Solid drive. Şurada girişimizi görüyoruz. Şurada bir bildirim ledimiz var. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Kingston'ın kendi bilgilendirmeleri vesaire. Beklediğimden çok daha kaliteli aslında. Bu kadar ufak boyuttaki bir şey için daha malzeme kalitesi olarak kötü bir şey bekliyordum. Ancak Kingston yine şaşırtmamış bizleri. Bu arada kablonun da dokusu vesaire oldukça iyi. Ucuz bir ürün olmasına rağmen. Bu profesyonel işler için çok tavsiye edilen bir ürün değil arkadaşlar. Hızı vesaire yeterli olsa da. Ama çalışacaktır. Böyle taktığımız gibi. Evet, böyle ufak. Bunu direkt olarak bilgisayarın arkasına takıp fırlatabilirsiniz. Zaten SSD'lerin o konuda bir sıkıntısı yok. Evet, artık ben de bu işi kurtarmış oldum. Şöyle bir karşılaştırma yapacak olursak. Elimde tuttuğum USB bellek 128 GB'lık bir USB bellek ve <laughs> tabii plastik kabından da olsa gerek. Neredeyse aynı boyuttalar ya. Şurada da elimde yine aynı şekilde SanDisk'in bir USB belleği 64 GB. İnanılmaz ya. Bu kadar teknolojiyle ilgili biri olarak teknolojiden bu kadar uzak kalmak. Bu bahsettiğim şeylerin hiçbir olayı yok bu arada. Çok komik şeyler. Bu kadar, evet. Böyle bakabiliriz. Bakalım bir takalım nasıl bir performans alacağız. Evet, SSD'mi USB 3.1 Gen 2 portuna takmış bulunmaktayım ve vaat edilen hıza oldukça yaklaşmış bulunmaktayım. 970 MB okuma, 897 MB da yazma hızları beni karşılıyor. Zaten sol tarafta da eski hard diskimi koydum. Şaka gibi, hani teknolojiyle biraz ilgiliyseniz zaten aradaki fark oldukça normal. Dediğim gibi hani geyik video, birazcık daha eğlenceli video. Eğer ki USB 2 Gen 2 Portuna sahip olsaydım buradan okuyorum. Çünkü bu USB standartları çok salak bir hal aldı. USB 3.0'da her şey çok güzeldi. USB 3.0 daha hızlıydı. Sonra saçma sapan şeyler oldu. Eğer ki USB 3.2 Gen 2 portuna sahip olsaydım muhtemelen binli sayıları da görürdüm. Çok önemli değil. Gayet başarılı bir SSD taktığım gibi gördü. Tek eksik yanı muhtemelen yazılımının olmamasıdır. Yazılımı yok. Öyle Samsung'larda vesaire olduğu gibi ama bir sorun çıkaracağını zannetmiyorum. Bakalım, şu anda tahmini kalan kullanım ömrü 1000 günden daha fazla deniyor. Ama biliyorsunuz SSD'ler kolay kolay bozulan şeyler değil. Benim şu anda bilgisayarım içinde bir tane SSD takılı, 120 GB'lık bir SATA bir SSD. O duruyor hala, bilgisayarı ilk kurduğum günden beri, 2015'ten beri duruyor ve hala bozulmadı. Sağlığı da %90 küsürlerde falan, SSD'ler kolayca bozulmaz. Bakalım artık bu SSD bizi muhtemelen kanal kapanana kadar götürür. <laughs> Anıl Keskinbaş silinir internetten ama bu SSD'ye bir şey olmaz. Bakalım önümüzdeki günlerde yine böyle saçma sapan şeyler yaşarsak sizlere bahsederim. Bu hard diskte benim anılarım çok arkadaşlar. O yüzden böyle bir video yaptım. Bir sürü video kaydettim ve bir sürü video kaybettim aynı zamanda. O yüzden böyle basit bir videoydu. Reklamlı, sponsorlu bir şey değildi. Herhangi bir SSD ama fiyatı falan uygun şu anda, bakabilirsiniz. Tabi bu fiyata şey alabiliyorsunuz. Daha yüksek depolama cihazı HDD hard disk alabiliyorsunuz. Ama artık hayatlarımızdan hard diskleri kaldırmanın zamanı geliyor gibime geldi. Çünkü çok ölümlüler. Tabi şimdi bu bir SSD incelemesi olmadığı için benden şey beklemeyin. İşte parçalı dosya attım şu kadar zamanda attı. Çok büyük dosya attım şu kadar. Öyle bir işim yok benim. Ben inceleme yapmıyorum. Ben sadece sizlere yeni SSD aldım, onun keyfini çıkarıyorum videosu yaptım sizlere. Başka bir gün tabii elime inceleme için bir SSD gelirse onu ayrı inceleriz. Bu tamamen keyfini yapılmış bir videoydu. Bakalım önümüzdeki günlerde bu SSD bir sorun çıkarırsa yine kanalda konuşuruz. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.